Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum atarsanız çok sevinirim. Bugün Pam'i 100 kupaya kazacağız. Shorts videosundan görmüşsünüzdür. İzlemeyenler kanalda en son atılanlarda bir yerdeydi zaten. Büyük ihtimal en son atılanlarda olursa gerek. Orada Pam çıkıyor zaten arkadaşlar, izlemişsinizdir. İzlemeyenler lütfen izlesin ve bu videodan geldiğini belli etsin. Evet, savaş topuyla başlayacağız zaten her zamanki gibi 100 kupaya kasmaya başlıyoruz. Hızlıca bir 100 kupaya kasalım bakalım. Zaten bizim artık böyle yani hep şey oldu yani. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Yeni bir savaşçı geldi gibi direkt onu 100 kupaya kasıyoruz yani. Pam'i de çok sevmiyorum ya. Çok hasar vermiyor. Daha çok sağlık için bir savaşçı ama. Hiç beklemeden gollerimizi atacağız ve bu maçımızı bitireceğiz hızlıca. Bir de bu haritayı da çok sevmiyorum ya. Çok böyle karşılıklı değil ya. Böyle karşılıklı değil dedim yani, karşımızda bir insan var ama kutu var yani önümüzde, o kötü oluyor. Hızlıca aç, hızlıca devam et. Evet, rakiplerimiz bunlar. Bunları hızlıca kazanıp bitirmek istiyorum ya. Daha en baştayız ama. Yani daha ikinci maç. Umarım geri atmazsın bak. İşte böyle takım arkadaşlar olunca kötü. Hızlıca ben attım bari. Şimdi ultiyi harcamayacağım. Topu aldığım zaman direkt ultiyle atacağım. Öyle düşünüyorum. Alabilirsem. Şöyle attım mı gol olur zaten. Çok iyi. Evet, ikinci savaşımızı bitirdik. 3'e geçtik hemen. Evet. Üçüncü savaşımızın rakipleri bunlar. Haydi bakalım. Böyle artık Daryl ya. Atamadım da bak. Güzel. Yine aynı şekilde ultiyi kullanmayacağım. Topu aldığım zaman direkt kaleye atacağım. Bibi var ama Bibi gitti zaten. Bu sefer basitti. Bir dakika içinde bitirdik. Görevler de bitse artık da bitmez gibi. Hızlıca bir sonraki savaşa geçelim. Evet. Bu sefer daha basitler geldi. Yani canları az. Hepsi basit de canlarına göre aslında daha zor oluyor. Mesela <clears throat> sesim de gitti konuşmaktan. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Umarım sesim iyi geliyordur size yani, böyle anlaşılır şekilde geliyordur.
Öyle umuyorum. Ölmeyeyim ya. Öldüm ya. Ya Barley'den de korkma ya. Git at. Güzel. 40 kupaya geldik sayılır. Hemen devam. Evet. Rakiplerimiz bunlar. Güzel. Eş biraz sıkıntı. Ama bot olduğu için zaten sorun olmuyor. Ya Mortis ne yapıyorsun ya? Niye böyle bir takım arkadaşı olursun ki? Hadi rakip bot. Sen de mi botsun yani? Gerçek insan değil misin onu anlamıyorum ki. Eren Pro Baba yazmış bir şey ismini. Şöyle güzelce golümüzü attık. Devam. Rakibin ultisi var. Ama önemli değil. Herkesin arasına top alıp ultiyle atmak çok güzel bir şey. Evet, 50 kupaya gelmiş bulunmaktayız. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Hadi bakalım. Karşıda yine bir tane eş. Ama o sıkıntı değil ya. Şu Brock öldü. At artık at. Yani teşekkür ederim yani. <laughs> Tam üstüme attı. Güzel bak, o da ultiyle attı. Hiç beklemedik. Kısa bir süre içinde attık hemen golü. İki tane görev bitti. Çok iyi. Kupa yolunu geç. Al hemen ödülü. Daha sonra buradan bunu aç. Destansı boş. Geç. Evet. Geldik. Bilmiyorum kaçıncı savaş. 6 veya 7 olabilir. O koltuğu öldürün artık ha. Aa, çok özür dilerim. Atamadık ya. Bizim takımdaki ilk defa böyle bir düzgün pas verdi. Onu da ben atamadım ya. Evet, bu sefer atacağım inanıyorum. Evet, attık. <laughs> Ölme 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 lütfen ölmeyin. Öldüm ya. Golü atacaklar mı? İyi bari atamadılar.
Ama onu attı. Güzel. 76 olduk. 7. savaşmış. Bu 8'e girdik şimdi. Hemen hızlı hızlı devam ediyoruz. Kolay zaten. Takım arkadaşım düzgün geldikten sonra daha basit oluyor ama böyle saçma saçma yerlere top atmasalar çok iyi olacak. Mesela otomatik bastığım için oldu. Bu sefer benim hatam. Şimdi o oraya atladı, onu alır. Spike de varmış. <laughs> Tam ben buradan gidiyorum. Burada iki kişi var zaten. Ulan ben böyle gol atarım. Hepsi de buradan geliyor bir de ya. Atsan ya. İlla ki kendisi atacak. Evet, son bir savaş. Oo, efsanevi. Hadi bir savaşçı daha gelsin, onu da kasalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse, videonun sonunda bakarız artık kostüme. Rico kullanmıyorum yani zaten. Hiç gerek yoktu da neyse, bir şey olmaz artık. <laughs> Yani savaşçı çıksa çok daha güzel olacaktı ama olmadı işte. Neyse, Pam'i zaten buradan çıkardık. Efsaneden yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu golü de atıp yani alabilseydim. At. <laughs> Çok iyiydi. Evet, 100 kupaya kasmış olduk Pam'i de. Böyle 102 kupa hatta. O hediye şey açılmayacak büyük ihtimal. Neyse, ben kapanış konuşmasını hatta ilk önce Rico'ya bakalım. Rico nerede Rico? Evet, kostüm bu şekilde, zaten bilenler bilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.